Sunar.
Üç gün dedik dünyaya, üç gün dedik dünyaya, girdik bitmez kavgaya. Gelir geçer seneler, uyanırsın bir rüya. Gelir geçer seneler, uyanırsın bir rüya. Uyan uyan kardeşim, senin ile var işim. Uyan uyan kardeşim, senin ile var işim. Gel verelim el ele, başlatalım değişim, başlatalım gelişim. Ne sağdır ne solu, ne sağdır ne solu, bulalım orta yolu. Çalışalım beraber, kalkınsın Anadolu. Çalışalım beraber, kalkınsın Anadolu. Uyan uyan kardeşim, senin ile var işim. Uyan uyan kardeşim, senin ile var işim. Gel verelim el ele, başlatalım değişim, başlamalı gelişim.
Adem idi babamız, Havva idi anamız. Kul Nuri'nin çağrısı insanlıktır davamız. Kul Nuri'nin çağrısı insanlıktır davamız. Uyan uyan kardeşim, senin ile var işim. Uyan uyan kardeşim, senin ile var işim. Gel verelim el ele, başlatalım gelişim. Başlamalı değişim.
Ağzına sağlık.
Evet kıymetli seyircilerimiz, uyan uyan kardeşim, senin ile var işim. Gel verelim el ele, başlatalım değişim diye bir uyarıcı bir türküyle, sözleri olan türküyle başladık. Tüm Gönül Kervanı seyircilerine selamlarımı gönderiyorum, muhabbetlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Bu akşam da dolu dolu bir Gönül Kervanı yola devam ediyor. Bugünkü hemen aşık arkadaşımı tanıtarak konuklarımızı derneğimizde tanıtıp yola devam edeceğiz. Serhat şehirlerimizden, Kars ilinden, yani Aşık Şenlik diyarından, yani Murat Çobanoğlu diyarından, yani Şeref Taşlova diyarından Aşık Korkmaz İkan. Korkmaz Usta hoş geldin.
Ben hoş bulduk değerli ustad.
Nasılsın, iyi misin?
Hayırlı olsun yeni programımız, yeni sezonda.
Yeni sezon.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Allah razı olsun. Çok güzel bir program. Benim de zevkle, heyecanla takip ettiğim. Çünkü ustayı izlemek bir başka oluyor, işi bilen.
Estağfurullah.
Bu anlamda Çay TV'nin yeni yeri de hayırlı olsun.
Yeni yeri güzel, hakikaten güzel.
Stüdyo güzel, misafirlerimiz hoş gelmişler, şerefler vermişler. Başarılar diliyorum.
Sağ olasın.
Sizinle olmak çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Aynı zamanda babası da aşık, aşık oğludur. Babasına da buradan selam gönderiyor. Ellerinden öpüyorum hacımı.
O da sizin gözlerinizden öper. Hayır dualarını eksik etmez.
Allah razı olsun.
Sağ olasınız.
Bugünkü konuklarımız, yani bir dernek daha aldık bu hafta. Istanbul stüdyosundan programımızı sunuyoruz. Gümüşhane ilimizin, Kelkit ilçemizin güzel köylerinden, yani 105 güzel köyden bir tanesi. Ama belediyeli oldu. Köy derken köyde seyredenler bana da kızmasınlar. Dil alışkanlığından köy diyoruz. Aslında belediyeliktir.
Belde.
Deredolu beldemizin İstanbul'daki derneğini konuk ettik. Başkanı Ramis Üstün Bey şahsında herkese hoş geldin diyorum. Sağ olun, var olun. Köyünüze de selam gönderiyorum. Ramis Başkanım hoş geldin.
Teşekkür ediyorum Nur abi.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükürler olsun. Sizler de iyisiniz. Biz de sizin programınıza konuk olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Allah razı olsun.
İnşallah daha başka bir zamanlarda İnşallah.
Olacağız tabii. Yani niye olacağız onu da söyleyeyim.
Programın akışını.
Yani Deredolu bizim köy demektir.
Aynı derenin balıklarıyız değil mi?
Yani aynı derenin balığıyız bir. Bir de aynı dağda mal yaydık çoğuyla. Yani arada bir el bizim köyü var ama
Korsan da olsa bir yerlerde buluştuk yani.
korsan mal yayma dağlarda. Onun için aynı dereden balık tuttuk. Aynı yayladan tezek topladık hatta.
Evet.
Kartol söktük, tezek ateşinde pişirdik, yedik. Bu da doğru.
Of of of.
Yani teknoloji bizim elmalardan, evet Allah razı olsun, afiyet olsun.
Geçerken sizin elmalardan aldık. Yani mecbur.
Ha el bizim demişken onu söyleyeyim.
Nasıl itiraf ediyorsunuz onu?
El bizim köyünden Ekrem Kaygusuz ve Halil İbrahim Kaygusuz'un, Ali Bey Kaygusuz'un da annesi vefat etti İzmir'de. Ben de dün orada cenazedeydim. Buradan onlara da başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin.
Allah mekanını cennet etsin.
Sizin de komşu köy, bizim de aynı.
Evet. Biz de başsağlığı diliyoruz.
Evet, o zaman ne yapalım? Korkmaz İkan'dan bir türkü, hele bir hazinesinden bakalım Kars diyarından ne var? Şöyle bir Gümüşhaneliler bir dinlesin.
Kars diyarı olunca tabii Gümüşhane'de o bölgede Bayburt'ta Zihni Baba, Ağlar Baba, Celali Baba, rahmetli Sümani Baba Erzurum'da, Allah hepsine gani gani rahmet eylesin.
Buyur. Evet.
Ama Kars'ta aşıkların piri bize göre Büyük Üstad Aşık Şenlik yaşamıştır. Aşık Şenlik'ten biz açılışı devamlı, o bizim pirimiz olduğu için mecburuz ilk açılışı ondan yapmak zorundayız.
Evet. Ne güzel olur. Ne güzel olur. Buyur.
Aşıkların geleneğinde ilk açılış bir 15 hece divandır. Ben bir divan okuyacağım.
Buyur.
Ondan sonra arzu isteksizlerim ve ustadımın göstermiş olduğu yolda devam edeceğiz. Tekrar bizi izleyen Edirne'den Ardahan'a, Çanakkale'den Çıldır'a herkese selamlar, saygılar, sağ olun, var olun. Yar, ey felek senin elinden abad olan görmedim.
Düşüp de dar cengine geri gelen görmedim. Nice mührü Süleymanlar hükmeyler kaftan kafaya, tahtında berkarar olup bina salan görmedim yar yar. Nice mührü Süleymanlar hükmeyler kaftan kafaya, tahtında berkarar olup bina salan görmedim yar yar. Arşta kalem gark olmuştur levh-u melfuz nuruna. Haktı İncil, Zebur, Tevrat yetmek olmaz sırrına. Kur'an'dan nasihat alan dalar daha derine, dadı hakkın kullarında ne hak yalan görmedim yar yar. Furkan'dan nasihat alan daha dalır derine, daha da hak olan kullarda ne hak yalan görmedim yar yar. Sefil şennigaha düşmüş cümle cismim zardadır. Ol hudamın ilk nişanı en iptidan oradadır. Canım kurbanı Serhat Karsan edeb erkan oradadır. Çok gezdim diyarı gurbeti, kadir bilen görmedim yar yar. Canım kurban Türkiye'ye edeb erkan buradadır. Çok gezdim ya derleri, kadir bilen görmedim ama. Sizler de sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Aşık Şenli'ye de Allah rahmet eylesin.
Rahmetle anıyoruz üstadımızı.
Tekrar diyoruz. Evet kıymetli seyircilerimiz, bazen de bir iki mesaj okuyalım Ramis Başkanım. Olur'un, Erzurum Olur'un Taşgeçit köyünden Gürol Dinç. Olur deyince Olur'un belediye başkanı Rüstem Polat Bey de bizleri çok seven birisi. Ona da selam gönderiyoruz. Tüm Olur ilçesine. Bizden istekleri var. Muhsin Yazıcıoğlu'na söylediğim ağıt istiyor. Allah rahmet eylesin Muhsin Yazıcıoğlu'na da.
Allah rahmet eylesin.
Hayırlı akşamlar diyor. Hollanda'dan halam için Baba Konağı köyünden Cihan Balcı'ya türkü istiyorum diyor. Ama kim onu yazmamış. Nuri Baba ben İstanbul'dan seni dolandıran. Ha, İstanbul'da
Kimmiş dolandırmış sen?
<laughs> beni dolandıran biri var burada. Bugün geldi buraya. Kelkit'in Aziz köyünden Gazi Karaca. Niye beni dolandıran yazmış biliyor musun? Aslında mesajları yeni okuyorum. Önceden göndermiş. İstanbul'da bizi arabasıyla bir hafta dolandırdı. Ama Belçika'da babasını gördüm.
He.
Dedim ki oğlum beni dolandırdı. Küplere bindi babası hacı. Nasıl dolandırır? Ben ona para yolluyorum. Parası var, nasıl yapar? Baktım ki kötü konuşacak ya, dedim hacım arabasıyla dolandırdı ya. Gel. <laughs> Onun için evet.
Cinas yapmış o orada.
<clears throat> Ankara'dan Cemal Erdem, Nezaket Erdem sıradaki türküyü istiyor. Gümüşhane'den Ayşe Turhan, Şırnak Beytül Şabap'ta askerlik yapan eşi için türkü istiyor. Armağan edeceğiz. Efendim Gümüşhane'nin Kara Mustafa köyünden Şükrü Demirel. Bir de Bayburt'un Aydıntepe'den Erdal Tosun. Baba türküsünü istiyor. Bugün söyleyeceğim bunu, çok istiyorlar Baba türküsünü. Şunu da hemen söyleyelim. Karslı bir aşık arkadaşımız da var. İlhami
Demir.
Demir'in çırağı Hakkı Yerlioğlu. Onun kardeşi İlhami Yerli Arpaçay'ın Atçılar köyündendir.
He, selam olsun, selam olsun. Doğru.
İstekleri var. Kim için diye benim bir türkü var, onu istiyor. Bir de Mersin'de Gümüşhaneli iş adamı İlyas Yılmazer'e, Gümüşhane'nin Coloşana köyünden kamera sistemleri kuruyor. Ona da selam gönderiyorum ama söz Deredolu Dernek Başkanı Ramis Bey'de. Buyurun Ramis Bey.
Buradan Çay TV ekranlarından Gümüşhane'deki ve beldemizdeki insanların hepsine iyi seyirler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ben dernekle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii dernekle ilgili.
Dernekle ilgili
Ne zaman kurdunuz, niye kurdunuz, ne yapacaksınız?
2009'da kurduk derneği. Derneğimizin amacı İstanbul'da yaşayan hemşerilerimizin, kendi köylülerimizin bir araya gelmesi. Belki şu anda şurada oturan arkadaşlardan dahi birçoğunun yani ilk toplantımız olduğu zaman hiçbirlerini, yani çocuklarını tanımıyorlardı. Ama şu anda bayramdan bayrama da olsa, cenazeden cenazeye de olsa şu anda birçoğu artık birbirlerini tanıyor. Yani en azından çocuklar, eskiler tanıyor birbirlerini de.
Evet, evet. Zaten derneklerin maksadı da o Ramis Bey, evet.
Derneklerin esas maksadı, benim söylemek istediğim de o, şu: İstanbul'a veya büyük şehirlere gelen insanlar genelde şu vardır. Yani bir <clears throat> yabancılaşma. İstanbul'da ben 17-18 sene de taksicilik yaptığım için gayet iyi biliyorum o konuyu. İnsanlar geliyor buraya, geldiği zaman Bir boşluğun içerisine düşüyorlar. İşte hemşeri dernekleri olursa eğer veya hemşeri derneklerine tutunursalar o kültürü devam ettirebiliyor ama tutunamazsalar bu sefer de bir boşluğun hepten bir kaybolmanın içerisine düşüp gidiyorlar.
Götürmeme için dernek faaliyetine devam etmesi lazım.
Götürmemek için derneklerin devam etmesi lazım. Derneklerin devam etmesi için de üyelerimizin derneklerine sahip çıkması lazım.
Ne kadar üyeniz var Ramis Bey?
Şu anda çok yok. Bizim bir de şöyle bir şey, bizim beldemizin insanları çok dağınık. Yani şeyden İzmit Derince'den tutun Silivri'ye kadar. Her yerde beşer onar tane var. Şu anda 120 tane şeyimiz var. Üyemiz var.
120 tane.
Evet, 120 tane.
Ama zaten İstanbul'da fazla yok sizin köylü zaten.
Olmayanları da üye olmaya davet ediyoruz. Yok yok gibi görünmekle beraber çok var aslında.
Ama çok var.
Yani şu
Peki elimde Ramis Bey bir şiir kitabı var, tutuyorum kamerada gösteriyorsa. Bu Remzi Üstün babanız oluyor.
babamız, evet.
Ben hiç bilmiyordum Remzi amcanın, Remzi abinin şiir yazdığını bilmiyordum. Ama şiir yazmış, kitap bile yazmış. Aynı zamanda Gümüşhane Milletvekilimiz Feramus Üstün Bey'in de babası. Yani Ramis Üstün de Feramus Bey'in kardeşi. Onu da buradan dinleyicilerimiz derler ki ya Ramis Üstün acaba Feramus Üstün'ün bir şeysi mi? Derlerse kardeşi. Yabancı değil, aynı köylüsü yani. Evet, ben Remzi abiye selam gönder, ellerinden öpüyorum. Şöyle iki kıta şiirini okuyup bir türkü söyleyeceğim. Diyor ki 80 yıl, 90 yıl yaşasam bile ölümlü bir beden, ruh onda çile, gönül kuşu uçup varır menzile, dalına konacak bir dost ararsın. Oyuncak dünyanın bitmez hevesi, gelir gün gelir verirsin en son nefesi, ansızın duyarsın gel diye sesi, kılavuz olacak bir dost ararsın diyor. Allah selamet versin. Remzi abi, kitabın hayırlı olsun. Hemen ben <clears throat> Baba türküsünü armağan edeyim. Çünkü çok istiyorlar. Çoktan beri gitmemiştim köyüme, gittim gördüm çökmüş babam oy oy. Dedi bu hastalık tuttu yakamı, kaderine boyun bükmüş babam oy oy oy.
oy. Zalim eller oy oy. Hele dedi bu hastalık tuttu yakamı, kaderine boyun bükmüş babam oy oy oy. Hain eller oy oy. Kuşlar bile konmaz olmuş dallara, yavruları yok ki sara kollara. Artık pencereden bakar yollara, her işten elini çekmiş babam oy oy oy. Hain eller oy oy. Hele artık pencereden bakar yollara, her işten elini çekmiş babam oy oy oy. Zalim eller oy oy. Hele bir zamanlar yiğit iken er iken, şimdi yemeğini döker yer iken. Kul nuri bugün yarın der iken, boşuna ömrünü sökmüş babam oy oy oy. Hain eller oy oy. Hele kul nuri bugün yarın der iken, boşuna ömrünü sökmüş babam oy oy oy. Zalim eller oy oy oy.
Şu kapının önündeymiş ha.
Evet.
Evet, tabii bu türküyü söylediğimiz zaman babam sağdı ama herkesin de babası vardı, rahmetli oldu.
Allah rahmet etsin.
O zamanki durumuna göre fotoğrafını çekmiştik. Bazı türküler zaten fotoğraftır. O zaman söylemiştik. Cümle geçmişlerimizi Allah rahmet eylesin. Evet, hemen iki mesaj okuyup hayırlı akşamlar. Ben Konya'da ikamet eden Gümüşhane Torul Gülaçar köyünden Özbayrak ailesi olarak Gurbet türküsünü istiyorum diyor Kul Nuri'den. Gümüşhane Kelkit Sökmen köyünden Hacı Sayman bizden ne istiyor onu anlayamadım. Nur Baba, ben Süle Köyü muhtarı İlyas Kocaman. Sülelilere gelsin. Ne gelsin? Ben mi gelim? Türkü mü gelsin? Kelkit Sadak köyünden Bekir Semiz. Sadaklara demiş kalmış. Evet, o zaman hemen bir türkü daha alalım.
Tamam baba.
Korkmaz Bey buyurun.
<clears throat> Peki biz o zaman şöyle yapalım. Gümüşhane şu anda bizi izliyor. Bayburt bizi izliyor. Ben rahmetli Celali Baba'dan, siz baba türküsünü okudunuz.
Çok iyi olur. Çok iyi olur, buyurun.
Babaların, anaların elinden öpüyorum. Ben Celali Baba'dan bir destanı var Celali Baba'dan. Biraz da uzundur ama önemli yerlerini sizlere aktarmak istiyorum.
Önemli yerlerini alırsak iyi olur tabii.
Bu da Batakçı destanı.
Batakçı.
Demişler ya Celal Usta, sen her şeye bir türkü koşuyorsun, <coughs> yazıyorsun. Bu son zamanlarda bizleri çarpan, dolandıranlar çıktı. Her memlekette de var. Bunlar için bir şeyin yok mu? Aşık da olmaz mı? Aşık söyler. Bakalım orada her ilin şivesiyle Celali Baba Batakçı destanını nasıl okur? Bu da bizim Kars havalarımızdan destanı havasıdır.
Buyurun.
Aman yine bir serencam yadigarım var, dayan bu kisaya kara batakçı. Haramı perdede bergüzarım var, her mecliste benden ara batakçı. Aman aman. Batakçının hallerini bana sor, bir fincan kahveden eder anafor. 99 patayla yanaşır veresiye tacirlere batakçı.
Günde bin kavgası, Kerbelası var, Cebeli Billah'ta bir tarlası var. 49 borçluya havalesi var, ara bul başına çare batakçı. Düğünde bayramda giyinir alı, yine veresiye almış bu malı. Ali'nin külahı velinin şalı, emanettir sürme yere batakçı. Erzincanlı der ki geldin otuydun, kayputtun, kıyputtun, çaldın götüydün. Ola kardeşlik olalı beni batıydın, iste bakım al parayla batakçı. Sivas'ın dersen Allah'tan korkmayın, sana ganim olsun İmam Hüseyin. 3 gün dedin 6 ay oldu vermeyin, rast gelesin Zülfü Kara batakçı. Erzurumlu der ki dadaş gelirik aldıkça veririk cene alırıq. Biz bu gece Ezemcil'de kalırıq, dolana bir xana gire batakçı. Karslıysa diğer aya hardan gelip sen, gelip benim öz metahımı alıpsan. Ola oğlum her tarafından açık kalıpsan, eppeyim dizine dura batakçı. Laz ise der ola Mehmet duralım, habına kardeşliğimizdir, biraz mühlet verelim. Vermezse hesabını görelim, pelke kazana da vere batakçı. Uzatma Celal'im, uzatma Celal'in mazisi çoktur. Uzatma Celal'i serencam çoktur, mahşere kalırsa semti bozuktur. Kanlıya mürevvet borçluya yoktur, ara bul başına çare batakçı. Kanlıya mürevvet borçluya yoktur, ara bul başına çare batakçı. Aman.
Evet.
Celali Baba'yı rahmetle anıyoruz.
Allah rahmet eylesin Bayburtlu Celali Baba'ya. Bayburt denince elbette ki o zaman Aşık Sübhani'ye de buradan selam gönderelim.
Selam olsun bizden de.
Belediye Başkanımız Ali Bey'e de selam gönderiyoruz. Allah'ın rahmet eylesin. Karaoğlu, Aşık Şair Karaoğlu vardı. Ona da selam gönderiyoruz. Rahmet olsun. Oğullarına selam gönderiyorum yani.
Bir de benim ağabeyim var. Gümüşhane Kale'de. O da pestil işi yapar. Kale pestil.
Pestil köme, Kale Pestil.
Kale pestil Selim İlhan abiye de buradan selam olsun.
<clears throat> Reklam yapmayalım, kızıyorlar bak.
Serdar Bey yok. O da hemşerimizdir ha.
Peki. O zaman sözü tekrar başkana verelim.
Yabancımız değil abi. Peki.
Deredolu.
Aşık Metin Bulutlu'nun selamı var size.
Aleykümselam, ben de selam gönderiyorum Metin Bulutlu'ya.
Ailesiyle şu an izliyor bizi. Ona selam olsun. Eşine, kendisine.
Sözü tekrar Deredolu Köyü Belde Dernek Başkanı Ramis Üstün Bey'e veriyorum.
Eski köy diyelim de belde olduk artık. Nuri abi durmadan yok, hep köyler var, karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz mecbur, dilimiz alışmış ya. Yani Deredolu Beldesi'nin İstanbul'daki derneği, doğru mu?
Evet, Deredolu Mahmatlı Derneği ama.
Ha, Mahmatlı da mı beraber?
Mahmatlı da var. Beraberiz biz.
Ha, onu ilk defa duydum ben, bilmiyorum.
Ayrı değiliz.
<clears throat> Onun için valim gelmiş Mahmatlı'dan.
Deredolu artık beraberiz.
Ama ben bilmiyordum işte.
Eski yönetimde vardı Halim abi, eski yönetimimizde var.
Evet. O zaman onu da anlat ve köyle gurbet İstanbul arasında, yani oradaki ya da okuyan köylülerinize ya da oradaki köylülerinize dernek olarak irtibatınız, diyaloğunuz, yaptığınız, yapacağınız bir şeyler var mı? Nedir projeleriniz?
Şimdi
Yani bir derneğin projesi ne olacak dersin de ama yine de ufak tefek şeyler olur.
valla bizim derneğimiz şimdi yeni kurulan bir dernek olduğu için bir kere kendi ayaklarımızın üzerinde durmaya çalışıyoruz ama bunun yanında da yapmaya çalıştığımız işler var. Yok değil. Mesela